Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'den devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, size birkaç tane bilgi anlatacağım. Sonrasında maça geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, evet, yan hesap videolarım da gelecek. Bu gördüğünüz arkadaşlar benim yan hesabım. Bu hesabı da gördüğünüz gibi bu kupaya getirdim. Aslında önceden videoları vardı ama hepsi silindi. Yani zaten. Arkadaşlar amacımız zaten belli. Bunda da buralara gelip tabii ki de olduğumuz kupaya geri çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir konumuza gelsek arkadaşlar, e, kitaplar kaldırılıyor. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Çünkü kitaplar sayesinde e, mesela arkadaşlar mesela bu kadar Joker kartı vermek yerine direktman verip geçip gidiyorduk. Ama kitapların kaldırı, kaldırıldığın için bazı bir şey eşyalar verecekler. Mesela arkadaşlar bu arada bildiğim e, üzere diyorum. Yani bunu tam olarak bilmiyorum. Tam e, bilmedim. E, denene göre arkadaşlar e, on üç kule seviyesinden başlayacak arkadaşlar ödülden. Ve şunu söyleyeyim. Eğer kitaplar kitabınız yani bu kitap varsa arkadaşlar size tam tamına üç bin beş yüz zümrüt yani e, yalnız yani üç bin beş yüz zümrüt, eğer on dört seniz arkadaşlar dört bin zümrüt gibi bir e, şey verecek. Yani anladığınız zümrütü, taşları kastettim yani. Sonrasında arkadaşlar e, kitaplar. Bu kitaplar ise arkadaşlar kule, kule seviyelerine göre değişiyor. Eğer on dört seniz arkadaşlar beş bin beş yüz yani bin işte beş yüz bin arkadaşlar. Bundan da on beş tane veriyorlar. Çünkü tam olarak konumunu bilmiyorum. Yani yani araştırmadım çok. Sadece duyduğumu söylüyorum arkadaşlar. Ama bununla ayrı bir video yaparım. Yani tam bilgili bir şekilde. Ve arkadaşlar ayrıca e, şunu söylemem lazım. E, yani çoğunlukla kitaplar gideceğinden dolayı bir şeyler gelecek. Ve ayrıca arkadaşlar eli jokerler de gidecek. Ve tabi eli jokeriniz varsa arkadaşlar bunların hepsi tam tamına yani taşlara dönüştürecek tamamı. Yani tabi öyle şey değil işte benim on bin jokerim, on bin eli jokerim vardı işte on bin taş alacağım gibi öyle bir şey demedim. Yani sanırsam arkadaşlar öyle bir şey yapmayacaklardır. Yani bin, e, benim kararıma göre bin eli jokeri mesela on zümrüte karşılık vereceklerdir. Çünkü çünkü bir hesapta yani diyelim elli bin, yani hayal edebiliyor musunuz? Yani elli bin taş. Yani bunu vermeleri imkansız zaten. Arkadaşlar bunların da kaldırılacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar önceden burada ne vardı? Ee, neydi? Unuttum la. Harbiden ne vardı burada önceden? Bir şey vardı burada.
He, anahtarlar vardı ve gittiler arkadaşlar. Bunlar da yüzde doksan gidecek bana göre. Yani zaten kullanmadan bir şey. Ayrıca arkadaşlar bunun tahmin olarak arkadaşlar size para verecek. Yani bildiğimiz para ama ne kadar belli değil. Yani yüz bin bine. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer arkadaşlar zaten e, kitaplar kitabı sadece zümrüt olarak verecek, onu söylemiştim. Bunlar değişmeyecek ve arkadaşlar yeni bir e, sistem gelecek arkadaşlar. Zümrütlerle arkadaşlar, yani buradaki gördüğünüz ifadeler dışında başka şeyler de alabileceğiz ve ayrıca yeni gelecek bir zümrüt türü var, yani taşlar türü. Bunun ee, yani şu gördüğünüz, yani şöyle şu tür emojiler alabileceğimizi gösteriyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ben bunları aldım. Peki ya nasıl alacaksınız arkadaşlar? Şimdi onun konusuna gireyim arkadaşlar. Bu hesapta henüz yok çünkü daha gelmedi. Arkadaşlar bir de ekrana koyduğum oyunu oynamadıysanız arkadaşlar story'e gitmenize rağmen hiçbir şey de çıkmaz. İşte size şunu anlatayım. Yani nasıl alacağınızı. Yapmanız gereken oyunu açacaksınız. Yani bütün size böyle hani şeyler söylüyor ya. Bir maç atacaksınız. Attıktan sonra bir daha atacaksınız ayarlayıp en sonunda bırakacaksınız. Tabi bunu yaparken arkadaşlar I D hesabınızın, yani Supercell I D'nize bağlı olması lazım. Bağlı değilse sadece Supercell'i vermiyorlar. Eğer gelmezse arkadaşlar sadece yani hemen gelmesini beklemeyin. Bakın ben yaptım. Gelmeyeceğini beklemiyordum ama geldi ve hemen aldım. Peki ne tür ödüller veriyor arkadaşlar? Ee, bu gördüğünüz iki emojiyi veriyor ve ayrıca çok öncelerden tanıtılan arkadaşlar iki tane kule kostümü ve bir tane flama ve bir tane neydi arkadaşlar, adını unuttum artık. Yani flama çerçevesi veriliyor. Yani bu gördüğünüz ödüller bu kadar ve ayrıca arkadaşlar iki bin adet bundan veriliyor. Yani şuna söyleyeyim arkadaşlar, eğer bu gördüğünüz kartlarınız e, hani bunlar kitaplar dönüştürülecek ya arkadaşlar. Eğer kitabınız varsa arkadaşlar, kitabınız varsa ya bunlar doluysa lütfen arkadaşlar bunları bu şekilde, yani şu ünlem işareti olmayacak şekilde azaltın arkadaşlar. Eğer burada söylüyorum, eğer azaltmazsanız o kitaptaki bütün o şeyler paraya dönüşecek. Evet, paraya. Yani bu yüzden de ziyan olacak. Yani çünkü beş bin beş yüz elli joker. Yani yani bu kadar, yani elli joker dedim ya, joker kartı. Yani sıradan olan. Yani böyle olabilir. Yani umarım bu arada bu yeni etkinlik güzel bir şey olur. Olmazsa da ben buradan Supercell'e kafa atacağım. Yani zaten bunu da zaten bu şeyleri de umarım verirler. Yani çünkü bunlar alınamayan bir kartlar. Bence arkadaşlar şey için getirirler bunları. Ee, Hani bunlar almıyorlar ya. Mesela yani bir de almadıkları için bence onu getirecektir. Umarım bu da onların arasında olur. Ve ayrıca arkadaşlar Supercell bir e, mallık mı yapıyor onu söylemem lazım. Bize burada gördüğünüz gibi bir domuz dans e, emojisi var. Ve bu yüz dokuz T L'ye satılıyor. Ama bu emojiyi aslında dükkandan da alabiliyorsunuz. Yani neden böyle bir şey yaptıklarını bilmiyorum. Acaba başka bir şey mi koyacaklar ya da eğlencesine mi koydular onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu arada e, ya bilmiyorum e, gelip gelmeyeceğim. Çünkü ben ilk defa şöyle bir şey gördüm. Yani arkadaşlar tam olarak kesin veremem. Zaten gelmezse bu hesapla alamayacağım. Onu üzülüyorum şu anda. Gelmezse harbiden. Ve arkadaşlar tabii gelecek haftaya umarım tanıtılan bize bu emojiler işte slasher, domuzcuk emojiler umarım yavaştan bize tanıtılır. Ve arkadaşlar dediğim gibi kanalıma gelebilirsiniz. Kanalımız e, kırk, kırk beş kişi olduğuna bakmayın. Burada neredeyse arkadaşlar yarı kişi gördüğünüz gibi girmemiş. Ne bunu atmayacağım zaten. Bu on altı aydır girmemiş. Bir yıldır girmemiş yani hesabım. Yani gelebilirsiniz. Hatta klan, e, klanda bir arkadaşımız var. Farles üçüncü sıraya yerleşmiş. Yani gene iyi. Reis üçüncü sıraya yerleşmiş. Ben de ikinci olmuşum. Aa. Benim zaten benim şarjım olur mu ya? Neyse arkadaşlar, e, video gene biraz uzasın diye bir e, maç atacağım bundan. Şimdi hemen destemize böyle arkadaşlar hemen maça girelim. Abi bir şey diyeceğim ya. Hep fark ediyorum ha, söyle bir demeyeceğim. Neden benim hep destelerim dört nokta dört oluyor? Her destem dört nokta dört. Yani bu hep böyle oluyor. Bir iki maç atacağım bu arada. Abi şansımıza gel. Adam almış. Aha arkadaşlar bu kule kostümünü veriyorlar bize. Dart alır onu oradan. Çok güzel. Buna da oha. Ben de pek katarım. Don. Bu arada arkadaşlar yakında e, bütün kartlarımı on üçe çıkartacağım. Çünkü hani o kadar eli joker gelecek ya ana hesapta. Çıkartacağım yani. Ananı adam zihnimi okudu. Bu da bu arada bana burada büyücü lazım. Hadi vurursun ona. Kuleye de vuruyormuş. Kuleye vuramaz onu, o yetmez o güç. Desteğe gel. Aferin, vuramadı. Bunda çok emojim yok ya. Siksi sevini neden kullanıyor ya? Yalayayım arkadaşımı. Ağlama emoji satacak bunu. Abi iyi ki onu beleşe vermişler var ya. Hani küçük prensin o ağlama yani o kadar toksik ki. Ben tabi toksikliği sevmiyorum. Umarım yani bu adamda vardı da umarım kullanmaz. Tesla. Tank. Tank.
Şimdi bir adet fıçı atıyorum. Vur. Tek değil zaten. Bak ne yapacağını o kadar iyi biliyorum ki. <laughs> on level golem. on level. Dilim dönmedi la. Kanka bunu on bir yapsaydın geliyor. on bir yapsa ver, ben bunu durduramam bu arada. Ha. Aa. Aa. Kuleye odaklanmaya devam etti. Şuradan bir e, iskelet ordusu. Bu arada reis çok pis geliyor. O kule gitti bu arada. Döndürüyormuşum da onun patlamaları her türlü olur. Aldılar ki. Bak gene golem atıyor. Ana kuleme kafaya takmış bu ya. Arkandakine vur geri zekalı. Pekka'yı korumak istiyorum. İkinci Pekka'mı döndüreceğim çünkü. Adam var ya, hayatta alamaz bu ikili Pekka'yı. Şöyle bir elektro şey atalım da çarpılsın. Çok güzel. Pekka'mı döndüremiyorum. Aferin Pekka, tankla, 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 tankla. Aferin. Ben diyorum niye şey yaptın? Vur. Adam ne kadar iyi oynuyor ha. Nasıl döndürdü gördünüz mü? Ortadan golem atasa ben bu arada bittim. Çünkü şu anda yedi iksiri kullanıyorum çünkü Pekka'yı yani cadıyı korumam lazım. Hem şuradan gitti attı. Adamın amacı şu yani. Aha Pekka kuleye gitti. Tamam. İyi oynadı. Neden böyle bir deste oyunda hala anlamıyorum. Yani golemi on bir yapsa gene durdurabiliyorsun ama on beş olunca golemi durduramazsın. Mesela hani golem ee, bir ara karşıma ee, yani max on beş level golem geldi ve ben onu durduramamıştım. Yani aha evrim parçalıyor. Bu arada arkadaşlar bu e, hesapta yer açacağım evrim <laughs> belli oldu zaten. Yani hesapta da dahil. Elektrik bunu açacağız. Bu kaç level? beş. Hatta bunu bir yükseltelim ya. Ne verdi? Filan onu. Çok çirkin ama ya. Yalan yok. Neyse son bir maç. Hadi bakalım. Yeni arena. Şansıma göre adam dört yıl oynamış.
Hadi koş. Oo. Bu rakip zorlu. on level varsa on bir level vardır yani. Oklarını boşa kullandı. Çarpma varsa burada var ya. Hii. Çarpması varsa vallahi billahi ayvayı yerim. Şaka maka. Yer beni bu adam. Tesla da geçeyim. Bu arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama Tesla eskiden e, bu tür pozisyondayken arkadaşlar hiçbir şey ona dokunamıyordu. Çarpma da dahil ama şu anda alev topu ya da roket gibi kartlar şu anda bu kalkmamasına rağmen onu vurabiliyor. Ama yıldırım hala vuramıyor. Mezarlık attı. Buradan o kuleye vuracak her türlü. Ama maçın başında vurduğum bütün hasarı bana adam neredeyse geri döndürdü. Benimki on level değil mi? dokuz levelmiş. Birbirlerini öldürecekler ki. Bu yüzden yani beklemedim. Arkadaşlar bu arada e, sanırsam en ağır video çeken kişi benim bu YouTuber'lardan. Çünkü ben bazen beş nokta sıfırda oynuyorum. Yani yani ben çok ağır deste oynamayı seviyorum arkadaşlar. Ve alıştığım için de yani bir şey demiyorum. Yani bayağı alıştım bildiğin. Burada bu, bu lazım. Baksana bir tane vuruyorlar. Kulenin bir anda vuruşu yarı canlı gitti zaten. Dart bir iki kere üfler. Üfle Dart, üfle. Ben Dart'ıma maaş yatıracağım bir ara ya. Maaş istiyor benden böyle bu. O kadar çalışıyor çünkü paşam. Bom. Bom. Şöyle bir şey atacağım. Tam vurduğu sırada. Tam. Hoppa. Hepsi gitti. Hayır. Gene gittiler ki. Vur bir tane. Bir tane daha vur. Helal. Pekka adamsın ya. Yani burada kalp atabileceğim bir şey anca bu var. Vur. Neyse gene kazandık ya. Çok atasım geldi bu arada bu emojiyi. Seven.
Burada bir emojilerimi düzenleyeceğim ya. Neyse, yeni arenaya geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi her şeyi anlattım. Dediğim gibi tariflere uyarsanız arkadaşlar emoji size gelebilir. Anlayamayanlar için bir daha anlatayım. Tamam, bana ne. Şimdi arkadaşlar bu görseldeki oyunu yüklüyorsunuz zaten süper, yani Play Store'a gidip zaten ya da bilmem ne iPhone kullanıyorsunuz hangisi artık. Supercell'e e, şeyine girerseniz zaten orada bütün oyunları gözüküyor. Ondan sonra onu bulacaksınız, yükleyeceksiniz. Hesabı bağlayacaksınız hemen. Tabi bir arena şeyi. İlk önce onu yapacaksınız tabi görevler. Sonra size ana menü attığı gibi ayarlardan hemen şey atacaksınız. Sonra oyuna gireceksiniz. Kazanacaksınız. Kazanmanız çok şart arkadaşlar. Bu da zaten direktmen birkaç kere e, alanları vurup bir tane chest atıp zaten ortaya gidersiniz. Hepsini alırsınız, kazanırsınız. Bunu iki kere tekrarlayınca her türlü alırsınız zaten. Neyse arkadaşlar, ee, video bu kadardı. Dediğim gibi ee, bunlar gelecek umarım. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Bay bay.